Merhaba değerli takipçiler, içeriğime hoş geldiniz. Bugün internet üzerinden yeni almış olduğum bir çaycı var. Bu çaycıyı birlikte inceleyelim. Evet, şöyle biraz kamerayı ayarlayalım. Evet. Hepsi buradan aldık. Piyasanın şu anda en uygun çaycısı görünüyor. Arzum çaycı aldık bir tane. 227 lira. Taksit seçeneği de mevcut. Yani bir kettle parasına bir çaycı. Şöyle bir garanti şey çıktı. Yine servislerini gösteren bir belge ve servis şeyinin dışında bir de kullanım kitapçığı. Şöyle baktığınız zaman kutu içeriği de güzel paketlenmiş. İki ayrı şekilde paketlenmiş. Şöyle bir kablosuyla beraber tabanı. Evet, şöyle içi boş. Bu kapak. Üstü demlik kısmı cam. Zannedersem onun kapağı. Evet, bu kutudan cam demliği çıkıyor. Bunu hem böyle boncuklu naylona sarmışlar, hem normal bir naylonu daha var. Paketlemesi güzel. Şöyle içinden bir filtresi çıkıyor. Yine onu da sarmışlar güzelce. Şöyle bir cam ve içine konabilen bir süzgeci, bir de kapağı mevcut. Evet. Şöyle güzel bir şey. Kapağını oturtururken, evet, bu bunun içine giriyor. Şu şekilde tam dengelemediğiniz zaman oturtturamıyorsunuz. Şöyle kapağın içine şey yapalım. Evet. Gayet güzel.
Yine alt su haznesi. Bunun beyazı var, kırmızısı var. Beyazı daha pahalı. Kırmızısı 259 lira. Beyaz rengini tercih ederseniz 308 lira. Siyah tercih ederseniz 227 lira. Şöyle. Bir de elektrikli ısıtmayı sağlamak için şöyle bir alt aksamı var. Evet. Biraz daha şöyle yapalım kameramızı. Tam olarak görmüş olun. Şimdi üzerinde bir açma kapatma düğmesi mevcut. Aşağıda yine bir düğme daha var burada. Ana düğme. Burada bir ışık göstergesi. Susuz çalışma özelliği var. Susuz çalışmada kendini korumaya alıyor. İçinde su olmadan unutursanız ısıyı kapatıyor. Bu iyi bir özellik. 275 Watt'ta sıcak tutuyor çayı. Şöyle buna bir cereyan verelim. Evet. Şöyle baktığımız zaman evet. Buradan açacak, kapatacak. Şu anda içinde su yok. Bir miktar su koyalım. Ürün 3 yıl garantili. Kendi arzum.com.tr'ye girip ürün kayıt formunu doldurduğunuz zaman artı 1 yıl daha veriyor. Toplamda 4 yıl. Şimdi siz bu garantiyi 4 yıla kadar uzatabilirsiniz diye yazmış buraya. Arzum markalı ürünler size 3 yıl garantiyle gelir. Şimdi siz bu garantiyi 4 yıla çıkarabilirsiniz diyor. 1 yıl garanti için tek yapmanız gereken ürününüzü kaydettirmek diyor. Kendi sitesine gidip kaydınızı yaptığınız zaman artı 1 yıl veriyor. Toplamda 4 yıla çıkıyor garantisi. Su dolduralım içine. Şimdi Evet, aşağıdaki düğmeyi şöyle biraz daha şey yaparsak, şurada bir düğmesi var. Bu düğmeyi bir konumuna getirip buradan ısıtmayı açtığınız zaman kilitliyor birbirini. Şu anda ısıtmaya başladı. Bakalım ısıtması ne kadar zamanda oluyor, görelim mi? Bazı ısıtıcılar biliyorsunuz geç ısıtıyor. Onlar da verimli olmuyor geç ısıttığı zaman. Şu ışıklı kısmı görün diye size doğru dönük tutuyorum. Evet, bir dakika gibi bir sürede suyu ısıtacak, öyle görünüyor. Gördüğünüz gibi kaynattı.
Suyu kaynattı. Şimdi yeşilde suyu sıcak tutacak modda beklemeye aldık. Evet. Şu anda yeşile döndü burası. Gördüğünüz gibi. Bu şu anda içindeki suyu sıcak tutacak pozisyonda beklemeye geçtik. Evet. Şöyle bu tarafta suyun seviyesini de görebileceğiniz yine bir gösterge yeri var. Evet değerli takipçiler. Umarım bu içeriğimiz faydalı olmuştur. İçeriğimi beğendiyseniz beğeni like atmayı unutmayın. Takipçilerimizin de çaycıya ihtiyacı olabilir diye böyle bir şeyi, yani marka reklamı amacında değilim. Burada tamamen hani bu paraya kettle yerine işte böyle bir çaycı aldık. Bunun bilgilendirmesini paylaşayım istedim. Beğeni like atmayı unutmayın. Abone olmayan takipçilerimiz varsa abone olsun. Eşine dostuna öneride bulunsun. Değerli takipçiler. Yeni içeriklerde, güzel yemeklerde, değişik gezilerde buluşmak dileğiyle diyorum. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Pusula Çağlayan'da kalın. Hoşça kalın.